Evet, hisse senedi piyasalarında hareketlilik devam ediyor. Peki bugünden beklentimiz nedir? Cem Kaya bizlerle birlikte. Cem, hoş geldin yayınımıza. Evet, özellikle içeride hareketli günlerden geçerken yukarı yönlü hareketleri beraberinde getiriyordu. Ee, sen bu hareketi nasıl yorumluyorsun? Bundan sonraki süreçte daha büyüme potansiyeli olduğunu görüyor musun? Ne dersin? Yatırımcılar nasıl bir strateji izlesinler?
E, günaydın Pelin, iyi yayınlar dilerim. Şimdi e, bu sabaha baktığımızda kripto paralardaki sert geri çekilme ve Çin'deki e, bu Covid önlemlerine bağlı kapamaların uzayacağı yönde beklentiyle başlıyoruz. E, yurt dışında da risk iştahı oldukça düşük. E, Amerikan borsaları da negatif e, bir kapanış gerçekleştirdi. Biz bugün nasıl başlıyoruz? Biz bir süredir yükselen trendimize çok net devam ediyoruz. Yaklaşık e, Ekim başından beri başlayan hareket yüzde kırk beşlik bir getiriye ulaştı. E, bizim geçen ay e, paylaştığımız strateji raporumuzda bir yıllık perspektifte dört bin sekiz yüz hedefini vermiştik e, BIST yüz için. E, iskontolarımız çok azaldı. Şimdi baktığımızda yaklaşık yüzde on bir iskontomuz kaldığını görüyoruz. Evet, yükselen trend içindeyiz ama e, biz temkinliyiz. Bu trend devam ettiği sürece kısa vadeli pozisyonlarımızı yukarı yönde taşıyacağız. Ancak temkinli duruşumuzu koruyoruz. E, bugün için dört bin dört yüz otuz seviyesini takip edeceğiz direnç olarak. Bu seviyeye geçilirse sırasıyla dört bin beş yüz ve dört bin altı yüze doğru hareket devam edebilir. Ancak ben, e, mevcut indikatörlerden aldığım sinyallere bağlı, zayıflama sinyallerine bağlı bu seviyenin geçilmesinin bir miktar zor olduğunu düşünüyorum. O nedenle aşağıda dört bin üç yüz ve dört bin iki yüz elli destek seviyelerimizi takip edeceğiz ki benim beklentim bugün piyasanın bir miktar daha zayıf olacağı yönünde.
Peki bunu orta vadeye yayacak olursak Cem, özellikle hisse senedinde bir alternatifsizlik bu tarafı yukarı yönlü bir ivmeyle beraberinde getirmişti. Bundan sonraki süreçte sence daha yolu kaldı mı? Çünkü başka alternatif araçlardan bahsetmek mümkün müdür?
Evet, e, aslında zaten herkesin kafasındaki soru bu. E, bundan sonra bu hareket devam edecek mi? E, şimdi teknik disipline bağlı kalmak çok önemli Pelin. Şimdi kısa vadeli yat-, yatırımcılarımıza ben dört bin iki yüz elli seviyesini söylüyorum. dört bin iki yüz elli üzerine kaldığımız sürece doğru sektör, doğru hisse senedi şeklinde pozisyonlarımızı koruyabiliriz. Büyük resimde ise orta vadeli senin sorduğun dört bin seviyesine kadar piyasa geri çekilse de biz orta vadeli yükselen trend içinde kalacağız. Bu da yaklaşık yüzde on bir geri çekilme anlamına gelir. Şimdi bizim amacımız enflasyonu yenmekse, e, evet doğru taraftayız. Alternatifsizlik devam ediyor ama bu piyasa her zaman bu şekilde yukarı doğru gitmeyecek. Muhakkak kısa vadeli düzeltmeler yaşayacak. Böyle zamanlarda riski minimuma çekmek doğru. O yüzden ben yatırımcılarımıza dört bin iki yüz ellinin altına geldiğimizde risk iştahının bir miktar kısa vadede azalacağını düşünerek E, portföylerini çeşitlendirmelerini öneriyorum. Çünkü geçen haftadan itibaren takip ettiğimiz altın düşüş trendini bitirdi. bin, e, bin altı yüz seksen seviyesinin geçilmesiyle altın uzun süredir devam eden düşüş trendini bitirdiğinden dolayı orada yukarı doğru kısa vadeli bir atak oldu ve bin yedi yüz yirmi beş seviyesini gördü. Şimdi burayı da geçerse bin sekiz yüze doğru ons altın devam edecektir. Örnek olarak ben iskontonun azaldığı, e, BIST yüzde biraz portföyleri çeşitlendirmek adına bu tarafta hafif pozisyon alınabileceğini düşünüyorum. Birazcık defansif fonlar, içinde hisse senedi bulunduran ama defansif fonları takip edebileceklerini düşünüyorum. Ancak ne olursa olsun disiplinimize bağlı kalacağız. Ben buralarda biraz endeksin yorulduğunu düşünerek artık dört bin beş yüz dört bin altı yüz seviyelerinin tepe noktalara oldukça yakın olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi bununla birlikte e, tepe noktaları yakınken bir diğer tarafta ise hisselerde genele yayılan bir yükselişten e, bahsettiğimiz dönemlerden de geçtik ama hisse bazlı ayrışmalardan da geçtik. Dolayısıyla e, borsa yatırımcısı e, bugünden itibaren hangi hisseleri öncü sıraya almalı? Yani hisseleri derken sektörlerden bahsediyorum bu arada, pardon.
Evet. Sektör, evet sektör. Ee, biz şu anda defansif sektörlerde biraz daha yoğunlaşmaya çalışıyoruz endeksin bulunduğu seviyede olup, e, olduğundan, kritik olduğundan. İskontosu olan senetlere bakmaları gerekiyor. Sektör olarak da birincisi perakende sektörünü ön plana çıkarıyoruz. Burası, e, hem, e, enflasyona karşı bizi koruyacak hem de defansif anlamda fonların da tercih ettiği perakende sektörü ön planda. Daha sonra da, e, havacılık sektörünü ön plana çıkarıyoruz. Biliyorsunuz bir süredir ayrışmışlardı. E, ancak bu ayrışmanın ben, e, performans anlamında önümüzdeki dönemde de devam edebileceğini düşünüyorum. Daha sonra da enerji sektörlerini takip edebiliriz. E, ama ilk etapta perakende sektörü bir miktar orada kalabilir ve portföyümüzü bu anlamda çeşitlendirebiliriz.
Peki üç bin yedi yüz yetmiş iki puandan kapatan endeksi, bankacılık endeksine bakacak olursak buradaki görüşünü de merak ediyorum. Çünkü aslında yukarı zirveleri, tarihi zirvelerdeki en büyük destek bankalardan geldiğini de takip ettik. Bundan sonraki süreçte bankalara bakış açın nedir?
Ee, şimdi bankalar biliyorsun çok sert bir momentumla hareket etmişti bir süre. Çok sert yukarı hareket, daha sonra çok sert aşağı yönlü bir hareket. Ee, şimdi de normalleşme sürecinde. Ee, gelen bilançolara baktığımızda kötü bilançolar yok. Ee, her şey olumlu devam ediyor. Dördüncü çeyreğe tabii ki bakacağız. Ee, ancak ben bankacılık, e, sektörünün, e, önümüzdeki dönemde yani piyasayı sürükleyecek lokomotif bir sektör olduğunu düşünmüyorum şu anda. Ee, bilançolar çok iyi. E, ancak e, endeks olarak baktığımızda şu anda piyasanın önüne geçecek veya piyasayı tutacak bir güçte olmadığını görüyorum. E, o nedenle şu anda benim için, e, ikinci planda bir sektör bankacılık sektörü.
Çok teşekkür ediyorum. Ata Yatırım Yurt İçi Piyasalar Direktörü Cem Kaya bizlerle birlikteydi. Evet.